Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı.
Merhabalar.
Hoş geldiniz Sayın Profesör, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
E, efendim buyursunlar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizi böyle alacağım. Çok iyi görünüyorsunuz efendim. Her şey umarım yolundadır, güzeldir.
Teşekkür ediyorum. Siz de öyle efendim. Her şey yolunda.
Çok iyi. Efendim, e, şimdi önemli bir konudan daha önce bahsetmediğimiz, e, gerçekten bu konuda bilgilenmemizin çok iyi olacağını düşündüğümüz bir konumuz var bugün. Adet düzensizlikleri ve kanamalardan bahsedeceğiz. Ee, kadınlar için reglinin önemi nedir? Neden regl olunur?
Evet. Ben çok güzel bir soru sordunuz.
Evet.
Evet, yani e, kadınlarda reglin önemi üreme fonksiyonlarının bir yerde göstergesi gibi sayılıyor.
Evet.
Önemi de bir üreme açısından, iki hastalıkları halinde de kaybettikleri açısından e, önem kazanıyor. Çünkü bu düzensizliklerde e, bir kan kaybı olduğunda tabii ki günlük yaşantısı, yaşam kalitesini, sağlığını önemli ölçüde etkiliyor tabii. Ama birinci derecede bize gösterge olarak e, üreme fonksiyonlarının beyin, yumurtalık ve rahim arasındaki ilişkilerin iyi gittiğini gösteriyor eğer düzenliyse. Bu anlamda önem kazanıyor. Üretkenliğini göstermesi bakımından. Ama e, ortalama e, kırk elli santimetre küp kadar bir kan kaybı söz konusu. E, bunun üstüne çıkarsa, seksenin üzerine çıkarsa mesela bu fazla kan kaybı demektir. Bunların sık sık olması demek, yani bir yıl bazında düşündüğümüz zaman ciddi bir kan kaybı anlamına gelir. O nedenle de e, onun sağlığını tabii önemli ölçüde etkiliyor sayılır.
Evet, e, önemli bir şey. Adetlerde fazla kan e, kaybı e, pek çok soruyu düşündürüyor e, size.
Kaybı bir şeyler akla getiriyor.
E, akla getiriyor. E, onun için e, can kulağıyla dinlemenizi öneririm.
E, bunun
Hakikaten çok önemli bir konu e, seçmişsiniz hocam.
evet.
Sağ olun. E, normal periyodu ne olmalıdır reglinin?
Normali nedir? E, normali e, yirmi sekiz günde bir gelmeli. Bir defa periyotları önemli. Kaç günde bir gelmeli? yirmi beş yirmi sekiz günde bir gelmeli ama bu süre bir hafta oynayabilir.
Evet. E,
Yani yirmi bir yirmi otuz beş arasında gidebilir. Günlük yaşantıdaki stresler, elem, keder, üzüntü, sevinç gibi şeyler bunu etkileyebiliyor.
hava değişimi de derler hocam.
Tabii tatil bile etkiler.
Etkiler mi? Tat...
Coğra- coğrafik koşullar, mesela seyahate gittiğinde e, daha farklı. E, başka bir ülkeye gittiğinizde dahi değişebiliyor. Yani onlar tamamen dış çevrenin e, bizi, beynimizi etkilemesi dolayısıyla e, yarattığı değişiklikler. Tabii ki yumurtlamayı etkiliyor. O nedenle bunu belirleyen, hani neden oluyor demiştik az önce. Neden oluyor? Çünkü her ay bir yumurtlama oluyor. Yumurtlama olduğu zaman adetler düzenli oluyor.
Evet.
Öncelikle bunu koymak lazım ortaya.
Ee, peki adet düzensizliğinden hangi şartlarda bahsedilebilir?
Evet. Şimdi eğer bu demin bahsettiğimiz periyotlar bozulmuşsa, kanamanın süresi, bizzat süresi, periyot değil de aylık şey, e, süresi uzamış ya da kısalmışsa, iki, üç, süresi miktarı artmışsa, günlük miktar.
Hı hı.
E, bunların her birini biz tabii tıbbi terimlerle ayrı tanımlıyoruz ama e, bunu Türkçe hani bu şekilde izah edebiliriz. Bir de tabii ki ara kanamalar da olabiliyor. Çok farklı, sadece yani e, yirmi sekiz günde bir olan, işte beş gün süren adetler klasik olarak normal adet olarak hani kabul ediyoruz. Periyotları böyle anlatıyoruz ama e, iki adet arasında bir kanama da olabilir. Bunların sebepleri ortaya çıkıyor. E, tabii ki bu bahsettiğimiz şey kadınların üreme çağındaki kanamalardan bahsediyoruz. Daha e, adolesan döneminden, ergenlik döneminden önce çocukluk döneminde olan kanamalar da var. E, ergenlik döneminde olan kanamalar var, üreme çağında olanlar var, bir de menopozdan sonra olan kanamalar var. Bunların hepsini hani e, anormal kanamalar olarak hani e, anlatılabilir. Bu başlıklar altında toplayabiliriz.
Evet, normal seyrinin dışında olan kanamalar aklımıza bir soru işareti getirip doktorumuza bizi yöneltmeli, ee, değil mi efendim?
Evet. Getirmelidir. Evet.
Ee, peki adet düzenliği, şimdi burada bahsettiğimiz bu düzensizlikler hangi hastalıklara delalet eder?
Evet. Şimdi örnek olsun diye şey söyleyelim. Mesela adetin süresi uzun. Miktarı fazla, süresi uzun.
Hı.
Bunlar genellikle e, miyomlar dediğimiz kadınların neredeyse yarısından çoğunda görülen miyomlar e, rahimin kasılmasını e, bozdukları için adetin kanamasının bir durmasının da bir mekanizması var. Bunun durabilmesi için e, kanamanın e, e, ki damarların kapatılmasını sağlayan e, kas tabakası var. Bu kas tabakası iyi çalışmadığı zaman damar kasılamıyor ve e, kanama uzun sürüyor. İşte miyomlarda mesela hem kanama miktarı fazla hem süre uzun, beş gün değil de örneğin e, sekiz gün, on gün. Hatta bazı e, sebepler bu adenomiyozis dediğimiz bu adet tabakası hücrelerinin kas lifleri içerisinde olmasıyla giden bir adenomiyozis diye bir hastalık var. Onda adet bittikten sonra bitti zannediyor. Sonradan lekelenme lekelenme şeklinde, kahverengi lekeler şeklinde gidebiliyor.
Evet. Ee, şimdi malum toplumumuzun yapısı gereği de e, bazı şeyler aile içinde dahi konuşulamıyor hocam.
Doğru.
E, genç kızlardaki adet düzensizliklerinde hekime başvurmak konusunda çekinceler oluyor. Yani bir evde bir genç kız annesiyle dahi konuşamıyor ki e, mutlaka konuşulmalı diye e, düşünüyorum.
Doğru.
Hem anneler hem genç kızlar anneleriyle paylaşmalı diye düşünüyorum. Anneler bilgilenmeli diye düşünüyorum.
Çok doğru.
E, bu konudaki ihmaller hangi sorunlara yol açıyor?
Evet, yani diyelim ki hastalar, e, hasta ya da kişi işte e, fazla kanamaları var. E, tabii ki bir kansızlıkla karşı karşıya e, kalıyor ve bu kansızlık daha sonra hastanın genel vücut direncinin düşmesi ve diğer e, organların fonksiyonlarını bozduğu için e, hastanın yaşam kalitesi ve diğer e, organlarla ilgili rahatsızlıklar ortaya çıkartıyor. E, bir takım şeyler var. Mesela e, genç kızlık dönemiyle sınırlı olanlardan bahsedersek bunlarda daha çok yumurtlama, yani adolesan ergenlik döneminde şeyler daha çok yumurtlamanın olmaması nedeniyle geç geç kanama ama uzun süren kanama. Özellikle juvenil kanama dediğimiz, hani çok çocuk yaştaki kanamalarda onların annesine danışamadığı diye söylediğimiz e, yumurtlamanın olmaması nedeniyle hormon birikimi ve o hormonun adet tabakasını aşırı kalınlaştırması nedeniyle geç fakat durmayan çok miktarda kanamalar oluyor. Bunlar juvenil kanamaları, çocukluk dönemi kanamaları diyoruz. Gerçekten kan vermeyi gerektirecek kadar e, kan kaybı olabiliyor. Ve biz bunlarda e, hemen bu yumurtlamayla ilgilidir diye de düşünmüyoruz. Bunları araştırıyoruz. Yani hemen bu yumurtlama fonksiyonunun bozukluğu diye de düşünmüyoruz. Bir
Başka neler, kansızlık dışında neler düşündürür hocam bu?
kansızlık, yani kansızlıktan başka neden, nelere sebebiyet olabilir?
Dışında bak. Evet. Nerelere sebebiyet verir?
Evet, yani diyelim ki e, yumurtlamamaya bağlı olarak östrojenin fazla uzun süre adet tabakasının e, kalınlaşmasına yol açması, e, burada endometriyal hiperplazi dediğimiz adet tabakasının aşırı kalınlaşması ve o hücrelerin kötü hastalıklara dönüşmesi e, ne yol açabilir? Bir başka şey de poliplere yol açabilir adet düzensizliği. Yani endometrium dediğimiz bu adet tabakasının içerisinde bir grup hücre diğer hücrelerden farklı olarak aşırı çoğalıyor. Bu da böyle kulak memesi gibi bir et parçası oluşmasına neden oluyor. Polip diyoruz bunlara.
Polipleri.
Evet, poliplerin oluşmasına yol açıyor ve bu sürekli hastalarda bir kanama, ara kanaması tamamen hem adet kanamasının uzamasına hem de ara kanamalara yol açabiliyor ve bir sağlık problemi olarak karşımıza çıkıyor.
Ama biz hekime gittiğimiz zaman tedavileri e, kolay mıdır?
E, tabii bunların artık e, günümüzde ben demin söylediğim sıralamayla, yani direkt yumurtlamayla ilgili düşünmeyip de bir kan hastalığından da olabiliyor mesela böyle bir şey. Diyelim ki lösemi olabilir.
İşte evet.
Bir pıhtılaşma bozukluğu olabilir hastada. E, aldığı bir ilaçtan olabilir bu kanama. Onun için hastayı iyi dinlemek lazım. Yani hekim olarak hekime geldiği zaman biz ne yapıyoruz anlatıyorum. E, dinliyoruz ve ondan sonra muayenemizi yapıyoruz. Muayenede e, tabii ki e, ciddi ve çok güzel e, tanı koyma araçlarımız var. Bunlardan bir tanesi ultrasonografi, elimizin altında bize birçok şeyi gösteriyor.
Gösterebiliyor.
Bu yeterli olmazsa o zaman e, rahimin içerisine sıvı vererek E, ultrasonla da bakabiliyoruz.
bakıyorsunuz. Anladım.
Bir de son zamanlarda hani histeroskopi dediğimiz bizzat rahimin içerisine e, kamerayla girip bakarak direkt tanı koyuyoruz. Bu en, en...
Tabii ki önemli olan e, hastaların yönlenmesi burada, ciddiye alması e, bu konuyu.
Evet.
Kanamaların az veya çok olması hangi sorunlara işaret eder dedik. Aşağı yukarı e, bunlardan bahsettik.
Evet.
E, adet kanamaları kansızlığa neden olur muyu biraz konuşalım.
Evet. Yani gerçekten e, fazla kanama olması demek, baştan söylediğim gibi yani seksen mililitreden daha fazla bir kan kaybı demek.
Hocam kansızlık nelere neden olur?
Kansızlık, düşünün ki e, oksijen transportuna engel oluyor bir defa, yani akciğerden hücrelere oksijeni hemoglobin götürüyor.
Evet. Evet.
Ve bunun azalmış olması dokularda genel bir e, e, hücre içerisindeki olayların e, sağlıklı olarak yürümesini, ki hücre içerisinde birçok olay oluyor. Protein sentezi, çekirdekteki faaliyetler, e, bunların yapılamaması o hücrenin fonksiyonlarını aksatıyor. E, kas düşünün mesela, kas hücresini. Burada bu e, işlevler yürümediği zaman kendimizi ne yapıyoruz? Halsiz hissediyoruz.
Evet.
Bağışıklık sistemini düşünün. Yeterince oksijen alamıyorsa, bağışıklık sistemimiz çalışmadığı zaman bu defa enfeksiyon, mikroplar devreye giriyor ve istilaya uğruyoruz. Mikrop istilasına. Yani
Evet, çok kısa bir şey sormak istiyorum. Ee, doktorlarımıza gittikten sonra bu kanı yeri, yerine koyabiliyoruz. Bir tedavisi oluyor ve mümkün mü?
evet.
Çok kısa bir cevap alayım.
Ee, evet. Gayet tabii ki ama e, öncelikle burada e, sebebi bulmak çok önemli. Ben onu vurgulamak istiyorum.
Tabii.
Çünkü bu havuz hesabı, biz istediğimiz kadar kaybettiği demirse onu yüklesek, kan bile versek hastaya, sonuç olarak evet, yani havuz hesabı kaybı önce önlememiz gerekir.
Tabii ki. Sebebi.
Kaybı, kanamayı durdurmamız gerek. Yani ilk e,
Şu havuz problemi burada da karşımıza çıktı ya hocam.
<laughs> evet e, sebebi bulup evet
<laughs> Yani aslında ama e, çok doğru. Sebebi ne? Sebebi ne? Ee, onun için buradan bütün e, annelere, genç hanımlara seslenelim. E, böyle bir anormal, normal şeyin dışında anormal bir şey gördüğümüzde hangi dönemde olursak, ister menopoz, ister e, orta yaş grubunda, ister genç dönemde ne yapacağız?
evet evet İsterseniz
Doktorumuza Doktorumuza başvuracağız.
başvuracağız.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir bilgiydi.
Teşekkürler.
Ee, yani bu ay çok oldu, şöyle oldu demek yerine doktora gitmekte e, yarar var.
Fakat belli dönem, belli konuları işaret etmek istiyorum özellikle şey açısından. Mesela çocuk çocukluk döneminde eğer kanama olmuşsa, yani diyelim ki daha e, adolesan öncesi dönemde çocuk çocukken onlarda daha çok böyle bir yabancı cisim acaba olabilir mi vajende diye bunu düşünmek lazım.
Evet.
Yani e, üreme çağında değil çocuk hala ama bir kanama oluyor.
Evet. Ee, peki hocam çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Reklama gitmemiz lazım.
Tabii ki.
Reklamlara gidiyoruz. Reklamlardan sonra buradayız efendim.